Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte AS The Horror Game oynayacağız. Şu kamerayı küçültelim şöyle. İkinci oynayışım bu arada bu. Yani ya ne ikinci oynayışım ya? İkinci video çekişim. Şu kamerayı düzeltelim. Küçült ya şunu. Çok büyük. Tamam. Ya sokacağım bunu, nereye koyacağız biz? Şuraya koyalım ha, öyle iyi. Şöyle hızlıca şuradan ayarlama. Nenin deşim. Şunu ayarlama yerine gidelim ha. Şöyle standartta cruise, köşk, hileli olmadığı için zorda oynayacağım. Kabusta değil. Bak bütün oyunları zorda oynuyorum. Bir tek şeyi Nightmare'de oynadık galiba. Neydi o? Şu Escape the Horror muydur nedir? Onu oynamıştık. Neyse girelim hemen. Bulunacak para çantaları 31. Canavarın gözü bilmem nesi ya başladı işte. Sesini açalım şöyle ha. Bak gündüz çekiyorum ha bugün daha iyi. 2 dakika bir şey ayarlayacağım yine. Parlaklığı arttır ha. Tamam. Devam et. Şimdi sen... Ya donma bir dur ya. Heh. Gidelim şuradan şöyle şimdi. Şuralara bakalım hızlıca. Gelmesin. Götümüzü ısıracak sonra. Kaç tane olduğunu göremiyoruz. Şöyle yapalım. Tamam. <laughs> Ya al işte ya al. Çok güzel. Şarap mı lan bu? Şarap galiba, anladım. Anlamadım. Biz ne kadar uzunuz ya, baksana buzdolabının boyuna. Tezgahın boyu aslında. Yok lan, buzdolabı çok küçük. Biz uzun değiliz. Ya donma da donma da. Ha testere çıksın. Bir kere de güldürücüm be. Hızlıca şu odaya girelim şöyle. Bak şu kattan çıkalım. Hiç sevmem şu katı. Geldi. Geldi. Kodumun canavarı geldi. Bak şurada bir şey yazıyor ha. Bakalım ya burada böyle ne var lan bu? Ne var lan bu? Şurada kase var bir tane böyle. Sürahiye benziyor biraz. Önümden çıkacak zannettim. Yok tamam. Burada bir şey yok. Bir dahaki de hileli yükleyeceğim, şey yapacağım. Çifte bela gireceğim. Para hileli olsun yeter. Ananı bacını geliyor. Nerede? İçeri girecekti. Gitti mi? Gitti. Koş koş koş. Göt veren gitti tamam. Şunu da alalım. Gene çalıyor zannettim ya şey. Şu buraya geldiğinde don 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 şeyler oluyor ya. Tavuğun deseni iyiymiş lan. Ya da bok gibi. Nesi? Ya buraya ışık nereden geliyor ya? Lamba yok, bir şey yok. Nerede?
Alt kata. Koştu. Koş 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 koş. Sıçtık. Buraya gelirse boku yedik ya. Tam kurtulduk. İki dakika şunu. Şuna kaçma, ne kaçın. Çıkacağım. Ananı bacını. İçeri girecekti ya. Yok galiba lan. Burada ana bacın ne oluyor lan? Gitsin artık ya. Şunu hızlıca şuraları açalım. Testereyi bulamadık değil mi biz? Bulduk mu yoksa? Kodumun oyunu bir tane veriyor ya. Bir tane veriyor ya. Testereyi vermemiş. Alt katta çok fazla çıkacak galiba. Emin değiliz. Şuradan şöyle gidelim. Koş da koş da koş da. Ananı bacım, nereden gidiyoruz biz? Şuradan gidelim. Ya aha. Koşma doldu, kullanmayacağım. Nereden geldi? Nereden geldi? Nereden geldi? Ha yok, buraya gelince şey oluyordu lan. Yıldırım gibi bir şey çakıyordu. Buraya sonra bakarız. Burada kapı yok. Şunu bir ayarlayak. O, şu, bu, bu, bu. Bu, bu. Bu, bu. Ananı bacını geldi. Tamam. Testereyi bulduk. Ya testereyi ne yapacaksak ışınlanıyor sadece ya. Neyse lazım olur belki. Önümüze çıkmaz değil mi? Büyü yemek. Çıkmaz çıkmaz. Şifre dolabı şurada. Kilitli bir şifre bulmalıyım. Ya her yerde içki var ha, ne bu? Pia Win. Daha yeni 5 dakika mı oldu? Oğlum bitirebiliriz ha. Koş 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 koş. Alt kata ineceğiz bak. Alt kata indim mi rahatız. Yarrak rahatız. Nereye rahatız? Şöyle tutacağım. Şöyle tutacağım ya. Ellerimi şu alttan tutacağım. Kameraya geliyor. Şu göz çıksın şuradan. Göz çıksın şuradan göz. Çıkmıyor. Bu ne? Fare zehri. Ürkütücü şişe. Fare zehri. Heh. Aa gözü öyle. Şimdi çıkalım şuradan bir dakika şuraya. Tuvalete baktık. Hiçbir... Aa şuraya bakmadık.
Aa! Oh, çok pis gerildim ya. Oh, önümüzde. Gördünüz mü? Şuradan çıktı bak. Nerede bu? Alt katta nereye gidecek? Ya nereye gidecek? Buraya geliyor. Gene. Buraya geliyor mu arada? Ne kaçıyor? Ya açılma da açılma. Anahtarı aldık. Alt kata iniyoruz bak. Bitirdik oyunu. Işınlanma yerine. Nerede o ışın? Nerede? Nerede? Şimdi nerede? Bir gidemedik ya. Hızlı git. Hızlı git, ışınlanacağım. Aşağı inemem hiç. Geldi. Geldi, koş. Ya ne Beşiktaş'ı ya. Beşiktaş'tım bu arada. Ben niye her şeyi söylüyorum? Hadi bak. Alt katı ışınla. Heh. Ebesininkini ışınladı. Uf, bitirebilir miyiz lan acaba? Koş. Koş. Nerede? Ananı bacını. Alt kata indi. Alt kata indi. Abi bir dakika ya. Gözüme bak gözüme. Tamam. Var telefon tutacağı falan yok. Bacağımı kıstırıyor. Nerede bu şimdi? Ya bu üst katta mıydı? Şansıma soktum. Ben daha bir şey demiyorum. Buraya bakmamış mıyız lan? Bir şey de yokmuş içinde. Bu video uzun sürecek galiba ya. Neyse durduralım burayı. Şöyle 2 dakika. Şöyle bakalım. Üst katta. Üst katta bak. Üst katta. Koş. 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 Kodum oyunu koş. Yok burada. Yok burada. Kilitli olan yere gideceğiz.
Hayır hayır hayır. Hayır. Ben bu katta. Üst katta. Ya nasıl üst katta? Oyunda lag var. Lag mıydı bug? Ne deniyor lan buna? Lag ya da bug deniyor, bilmiyorum ne oldu. Bug donmaya deniyordu lan. Lag olması lazım. Ya ses kayması var işte ya. Vay işte. Ben bir daha video çekmeyeceğim ya. Türkçe unutuyorum video çekerken. Ne kaçıyor? Nerede? Tamam sakin. Buraya bakmadık. Bitireceğiz ha. Harbiden bitireceğiz ha. Tam defol gitti. Güzel. Hızlıca bakalım şuralara. Koşmamız yok. Bakmasak mı? Gelirse boku yeriz. O ne? Ya bilmediğin şeye bakma ya. Şöyle duralım 2 dakika. Ev titriyor lan, ne oluyor? 2 dakika durduracağım. Şöyle açtım. Gelir herhalde şimdi. Çok iyi anlatıyor ya harita. Harita çok iyi anlatıyor ya. İyi anlatıyor lan. Bir dakika, biz şu an buradayız. Tamam bak biz nerede o? Şuradayız. Şuradan şöyle gidersin diyor. Burada bir yer var diyor. Burada saklanmaya yer var diyor bak. Gidelim mi? Gelir mi? 11 dakika oldu video ya, hadi. Kaç? İçeri girecek zannettim, ağzına sıçayım. Ne oldu lan, ne oldu lan? Ananı. Ya nasıl yiyor ya? Başaramadık. Gene mallığımdan başaramadık. Sokacağım böyle oyuna, gene mallığımdan başaramadık. Ya nasıl yakalıyor? Dur tipe bak. Nasıl yakalıyor oradan ya? Neyse bitiriyorum videoyu. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bir daha çekeceğim en iyisi. Bu sefer bitirmeye çalışacağız bak. Bok gibi oynuyoruz. Neyse bu videoda bu kadardı. Hepinize bay bay.